Senin gözün ne renk abi?
Orijinal rengi.
Hayır, gerçeğini göremedim.
Onu öğrenmeden gitmiyor.
Gözün görmüyor ki Mehmetciğim.
Onu merak ediyorum şimdi ben de yani.
Pardon, Sütçü Mehmet miydi?
Sütçü mü?
Bana birazcık biberlere acı geldi.
Daha böyle Acı?
Zaten Simge Hanım yemekten anlamıyor ki, un çorbası yaptı, pıhtı pıhtı getirip önümüze koydu.
Ay sen çok anlıyorsun. Sen bunu bu masada konuşacak en son kişisin.
Senin getirdiğin ana yemeği ben çocuğuma batırıyorum. Çocuğum diyorum bak tadına bak. Bir diyorum bir çatal bak bakayım oldu mu olmadı mı diyorum.
Beni porsiyonumla vurmaya çalışıyorsunuz. Porsiyonu cücük gibi porsiyon getirdiniz.
Üstünün biraz daha kızarık olmasını beklerdim. Ama lezzeti bence çok güzel.
Ya sen harikasın ya.
Siz hangi yemekte yoruldunuz? Ben sadece onu çok merak ettim.
Ben sizden yoruldum. Ayran harika.
Beyaz bir şey görmek istemiyorum artık. <laughs> Uzun bir süre.
Hatice ben inanıyorum ki bana on puan verecek. Mehmet de on puan verecek. Kübra çıldıracak çıldıracak.
Ağır bir koku bana geliyor. Ya tereyağından.
Ağır koku ne? Bilmediğiniz bir koku nasıl ağır olabilir?
Ben koku falan almadım ama.
Tanımlayamadığım bir koku var.
Siz robotsunuz galiba. Tanımlayamadığım bir koku var. Det det.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Sezon finaliyle bugün T V sekizde.